Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasına gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, senli gözyaşlarımla. Büyüyordun gözlerimde yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde gizli duam gibi. Kaç adım uzattı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değildin bana. Tam şurada, sol yanımda ya da senli satırlarda ya da seni anlattığım sayfalar dolusu mısralarda. Vardır her Mecnun'un yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğine hapseder, kimi asar duygularını en ücrada. Kardelen misal yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğine, işlemektir yüreğime.